Arkadaşlar Mert şu an içeride telefon bakıyor. Arkadaşlar Mert'e şaka yapacağım. Telefonu içine koydum ve bu eski. Telefonun içine koydum ve bakalım ne yapacak, bir sürpriz olacak onda. Şöyle göstereyim size. Telefonun içinde var. Haberi yok şu anda. Mert'ciğim sana bir hediyem var. Sana hediyem aç. Ver açayım senin için.
Ya siktir şu an git amına koy.
Sana telefonu aldım ve bak sticker adı yapıştırabilirsin.
Siktir.
İzin veriyorlar. Ama sor ilk önce.
Ay.
Sor ilk önce amcana.
Siktir. Amına. İstemiyorum seni.
Terbiyesiz seni.
Sen istemiyorum Elif. Kokuyorsun be.
Terbiyesiz çocuk yine.
Sensin.
Hı. Terbiyesiz.